Selamlar sevgiler abilerim, kardeşlerim. Şimdi e, bu videoda PES iki bin yirmi bir ya da Football Life iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç hiç fark etmiyor. Farklı bir yama da olur. O da hiç fark etmiyor. Geçen videoda ben size e, P E S Master'dan nasıl forma yaptığımızı anlatmıştım. Şimdi bu formaları e, geçen videoda ben bunu basit bir şekilde aktarmayı anlatmıştım. Yani resmi yapıştır diyerek aktarmayı anlatmıştım. Ama bu videoda Kit Server'a ak-, aktarmayı anlatacağım. Yani şöyle, Kit Server'da istediğiniz kadar forma oluşturabiliyorsunuz. Nasıl yapalım şimdi? Evet. Şimdi oyunun kurulu olduğu yerde Football Life iki bin yirmi beş, Sider S P yirmi bir, Content Kit Server, trendyol birinci Lig BURSASPOR. Tabi sizin takımınız neredeyse ona göre yapacaksınız. Yani yolunu atıyorum Fenerbahçe ise Fenerbahçe, Galatasaray ise Galatasaray. İşte ne bileyim trendyol birinci Lig olmayabilir de işte ne bileyim İngiltere Ligi olur. İngiltere'den bir takımın formasını yapmak istersiniz, onu atarsınız. Bu hiç fark etmiyor. Ee, şimdi ben burada P bir, P iki, P üç, yani oyun sana diyor ki, yama daha doğrusu, ben diyor P üçe kadar diyor sana diyor, e, forma koyarım diyor oyuna. Ama sen ister P dört, P beş, işte kaleci bir, iki, üç istediğin kadar yapabilirsin diyor. Fakat bunu nasıl yapacağız? Order diye bir klasör var. Buraya P bir, P iki, P üç, P dört, P beş, P altı diye, e, isim yazmanız gerekiyor. Yani şöyle yazmanız gerekiyor. Şimdi uygulamaya geçelim. Önce PES yirmi bir F T X Converter diye bir program var arkadaşlar. Onu indiriyoruz. Onu indirdikten sonra programı açıyoruz. Şöyle bir pencere çıkıyor karşımıza. Bunu şimdilik buraya bırakıyorum. Bundan önce yapacağımız şeyler var çünkü. Photoshop ya da Photopea'ya geliyoruz. Tamam mı? Ben Photopea kullanıyorum. Photoshop kullanmıyorum. Şimdi ben burada şunları X yapıyorum. Tabi buradan formayı indirdikten sonra bu işlemlerin hepsi. Geldim abi, bilgisayardan aç dedim. Tamam mı? Bilgisayardan aç. Ben şimdi burada, e, masaüstü değil de indirilenlere indirdim en son. Atıyorum G K. Ben buraya böyle yazın arkadaşlar, karışıyor sonra. Çünkü, e, buradan convert ettiğiniz zaman D D S'ye çevireceğiz. Sonra F T X'e çevireceğiz. Önce D D S'yi çevirmeyi anlatacağım. Şimdi bunu ben açtım. Şöyle bir forma yaptım ben. Her şeyini yaptım gördüğünüz gibi. Bu kaleci forması arkadaşlar. Şimdi ben bunu geldim abi. Farklı dışa aktar diyorum. Daha fazla diyorum. D D S olarak bunu kaydedeceğim.
G K D D S diye bu kaydedildi. Tamam mı? Şimdi dosya diyorum, aç diyorum. Sonra karşıma P dört. Ben bu P dördü P E S Master'da yaptım. Şöyle bir forma yaptım Bursaspor'a. Hatta üç tane daha yaptım da onları aktardım ben. Şimdi bunu size göstermek için yapıyorum. Geliyoruz abi, yine aynı. D D S. Bunu D D S yapıyoruz. P dört kaydet. Kaydettim. Geldim dosya aç. Beşinci formamı da, e, şöyle bir forma yaptım. Ama bu niye böyle olmuş? Pardon, bir saniye. Bunu ben bir düzeltmem gerekiyor. Tamam, ben böyle, böyle istiyorum. Download dedim. Kit on üç olarak indirdi. Ben şimdi bu P dördü sileceğim. E, pardon, P dörttü değil mi? P dört pardon. İndirilenler P beş yok, P beş. P beşi siliyorum. Sildim. Kit on üçe tekrar kontrol edeceğim. Çünkü oradaki ha, şu Puma logosu çıkmamıştı. Bunu yeniden adlandır. P P beş olarak kaydettim. Şimdi geldim abi tekrar Photopea'ya. Yine aynı şekilde aç diyorum. Photopea'dan açtık. P beş. Bu bunları adım adım yapacaksınız arkadaşlar. Yoksa e, yapamazsınız. Farklı dışa aktar daha fazla D D S. D D S'den kaydet dedim. P beş olarak D D S olarak kaydettik. Şimdi indirilenlere giriyorum. Ben bunların hepsini G K, P dört, P beş. Ben bunları D D S olarak indirdim arkadaşlar. D D S dosyasında e, formaları göremediğiniz için, yani şöyle göremediğiniz için bunları böyle G K, P beş nereye atmak istiyorsanız P dört, P beş, siz P bir, P iki de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi abi geldim. Asıl önemli olan yer burası. Burayı iyi izleyin. G K'ye geldim. D D S'yi burada F T X olarak çıkardı. Sadece burayı tutup sürüklüyorsunuz arkadaşlar. Sürüklüyorsunuz. Süreklemiyorsunuz. Sürüklüyorsunuz. P dördü de sürükledim. Hemen burada çıkartacak.
Biraz kastı bu. Bir saniye. Ha pardon, yanlış yapıyormuşum. Yanlış. Özür dilerim. P dördü de buraya çıkarttım. Şimdi P beşte sıra. Gidip resim dosyasını buraya kopyalarsan olmaz tabii. Evet, şimdi arkadaşlar şunlar hazırlandı, tamam mı? Şimdi geliyorum ben. Burası kit server'ımızın olduğu yer. G biri açıyorum. Şimdi şu dosya var ya. Şu dosyayı yeniden adlandır yapıyorsunuz. Şunu kopyalıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra tekrar indirilenlere geliyoruz. Buradan yeniden adlandır, pardon G K'yi yapacağız. Bu, bunlar önemli arkadaşlar. Sakın karıştırmayın. Ee, benim şurada zaten varmış. Şunları bir hayır diyeyim. Şunları ben bir sileyim. Önce bunları sildik. Tamam. Şimdi ben buraya geliyorum. Yeniden adlandır. G K'yi silip işte neyse U elli üç, bu sizde farklı olabilir tabi. U elli üç elli bende. Tamam mı abi? Şu. Buradan ne yaptım ben? Buraya geliyorum abi. Kopyala diyorum. Kopyalamayı seçiyorum ben. Yapıştır diyorum. Dosyayı değiştir. Bitti. Forma eklendi. Config'e giriyorum. Config'de isterseniz şu color kısmını ben mesela bu color'ı, e, bir yapacağım. Şimdi hangisi yuvarlak yaka, hangisi üçgen yaka onu ben de bilmiyorum. Şimdi ben bir yaptım. Tamam mı? Bunu kaydettim. Onu deneme yanılma yol-, yöntemiyle bulabilirsiniz. Şimdi geldik. Bu tamam. Yine Bursaspor'a geliyorum. P dört. P dört. Bunu geliyorum tekrar abi. Yeniden adlandır. Kopyala. Şimdi bunu sileceğim. Sildim abi. P dörde geldim. Yeniden adlandır. Çünkü aynı dosyayı atmıyor. Sonra karışıklık oluyor. Geldim. Kopyala. Ee, BURSASPOR P dört. P dördü yaptık. Eminiz. Yapıştır. Ben bunları geçen karıştırdım arkadaşlar. Çok sonra color'ı tekrar bir. Tamam. Bunu kaydediyorum. Burada hiçbir şeyle oynamayın. Ee, bu da tamam. Şimdi bunu da sildim arkadaşlar. P beş kaldı bir tek. Böyle silerek yaparsanız daha iyi olur sizin için. P beş geldim abi. Bunu yeniden adlandır diyorum. İsmi kopyalıyorum. Ondan sonra bunu da yeniden adlandır diyorum. Kontrol V, Enter, kopyala.
Bursa P beşe, P beş, P beşe yapıştır. Hedefteki dosyayı değiştir. Güzel. Şimdi e, color yedi diyor. Ben bunu yedi yapmışım. Tekrar bir yapıyorum. birden yüz otuza kadar var. Kaydettim. Diğerlerini de kontrol edeceğim. Şimdi P üç config color iki bir. Şimdi ben bunları e, kendim için yapıyorum. Şu an bunu da bir yapacağım. Oyuna girip bakacağım çünkü. Kaydet. Ondan sonra P bir. Şimdi artık kendi formamızı oyunda görebileceğiz. Artık formaları orijinale yakın mı yaparsınız? E, kendinize göre mi yaparsınız? Orasını bilemeyeceğim. Şimdi geldik abi, oyuna gireceğiz. Sider'a basıyorum. Evet diyorum. Sonra burada F L yirmi beş start. Hangi yama olduğu hiç önemli değil. Şimdi girip bakacağız. Olmuş mu olmamış mı? Şimdi oyun açıldı arkadaşlar. Master League'den bakacağım. Çünkü düzenleme yerinde gözükmeyecek bunlar. Gözükecek ama e, dört formaya kadar gözükecek. Şimdi formaları da nasıl seçeceğiz onu anlatacağım. Bilen arkadaşlar bilir. Bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum şu an. Sıradaki maça gidiyorum. Forma diyorum. Geldim abi buradan. Zaten benim birinci formam bu. Space'e basıyoruz. Sonra bu klavyenin en solundaki E S C'nin altında E tuşu var. Böyle farklı bir E yazıyor. Ona basıp ileriye doğru gidiyoruz. Top seçme menüsü, işte stadyum seçme menüsü, hakem formasını seçebiliyorsun. Şimdi kendi formamızı burada diyor ki ev sahibi formasını altı ile seçebilirsin. Deplasman formasını yedi ile seçebilirsin. altıya basıyoruz. Bastım. Beyaz forma geldi. Kolları bu arada doğru yapmışım. Pardon. Şunu düzeltelim. Geçtim abi. Üçüncü forma. Dördüncü forma. Ve beşinci forma. İşte bu kadar basit. bir, iki, üç, dört. Ben şimdi bu dördüncü formayı bir merak ettim. Bunu ben çünkü rengini bir daha yaptım. Şimdi gireceğim abi maça. Size göstereceğim. Sonra videoyu sonlandıracağım.
Well, good afternoon to you.
Arkadaşlar şimdi maç başladı.
Things had been building up very nicely over the last couple of days in the lead up to this game, but as you can see, the last couple of hours are a rather different story.
Hemen basıyorum. Maçın içinde görün istedim.
The weather has decided not to play ball.
Evet. Yeşil ama çok mu yeşil yapmışım?
The conditions here are a long way from ideal.
Çok mu koyu olmuş ya?
It is teeming with rain, and that has left both teams contemplating very different challenges.
Pozisyon tekrarı. Yo, güzel bir yeşil olmuş. Ben zaten böyle istiyordum.
It's almost old style.
Evet, kaleci formamızı da aktarmış olduk.
Understandable looks of concern on the faces of managers, officials, players and fans alike.
Gördüğünüz gibi kaleci formasını ben böyle yaptım.
Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself.
Aa, bazı oyuncularda üçgen çıktı kolar. He, o şeyden.
Things have got underway here pretty promptly.
Kış yaz muhabbeti. Tamam, onu da ayarlayacağım. Ee, orada şey yazıyor arkadaşlar. Winter Color diye bir şey var. Winter Color. Oradan ayarlayacaksınız. Ondan böyle biri üçgen olmuş, biri V yaka olmuş. Bisiklet yaka olmuş, pardon. Gördüğünüz gibi abi formalar kalite çok iyi. O site gerçekten çok iyi. Şimdi maça başlayalım.
Klaus.
Biraz oynayalım bakalım. Çok mu yeşil olmuş ya? Siyah gibi olmuş ha. Sanki.
Spread out to the left.
Ama çok parlak da yeşil oluyor ya.
Did well to step in there. That was more than necessary.
Evet arkadaşlar, işlemler bu kadar. Ben şimdi ee, bu maçı yapayım girmişken. Umarım yararlı olmuştur.
Clermont-Auvergne got unlucky last time in that injury hit defeat.
Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.